Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Where Winds Meet'te önemli şeylerden bahsedeceğim. Dikkat etmeniz gereken, özellikle oyuna yeni başlayan oyuncuların dikkat etmeleri gereken şeylerden bahsedeceğim ve videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Yani çok uzatmaya niyetim yok. Her şeyi, çoğu şeyi anlatacağım ve kısa kısa özet halinde anlatacağım. Kafanıza takılan bir yer varsa tekrardan zaten yorumlara yazarsınız, cevaplamaya çalışırım. Öncelikle echo jade'lerden bahsetmek istiyorum. Bakın burada e, back kısmında bir echo jade'imiz var. Bu oyundaki en önemli currency'lerden biri, hatta en önemlisi de denilebilir. Ve çoğu kişi işte oyuna yeni başlayanlar özellikle hani bunları kazanıyoruz ama bunları nereye harcamalıyız falan, bunu tam olarak bilmiyor. Ve çoğu kişinin yaptığı hata da e, bu echo jade'leri genelde şuradan e, gacha sistemiyle alakalı bu şeyi almaya kullanıyorlar. Mesela işte tanesi iki yüz istiyor. Ama size şöyle bir şey diyeyim. Gacha sisteminde bu arada burada, e, burada gördüğünüz gibi bundan alıyorlar ve buradan gacha atıyorlar. Yani arkadaşlar şöyle diyeyim, gacha sistemi bu oyunda gerçekten inanılmaz önemsiz. Yani bunlara çok harcamamaya çalışın. Bence harcamayın direkt hiçbirini. Çünkü buradan Legendary bir şey almak istiyorsanız gördüğünüz gibi zaten hani garanti olarak Legendary almak için buradan yüz elli defa bunu, e, drawlamanız lazım. Bu da çok maliyetli bir şey. Yani geçen Canon'un yayınında izledim. Yaklaşık beş yüz dolar harcadı. Yani yirmi bin liradan fazla para harcadı. Sırf şu skin'i alabilmek için. Bu skin de tabii ki de direkt gelmedi ona. O da şöyle yaptı. Ee, burada işte bunları atarken size burada şundan veriyor bakın. Bundan veriyor çoğu zaman. Hani direkt skin'i atmıyor çoğu zaman. İşte Canon mesela bundan iki tane çıkartıp anca skin'e bunu tradeleyebildi exchange'le. O yüzden ben size, e, bu echo jade'leri gacha sistemini harcamanızı önermem. En azından uzun bir süre bence harcamayın. Çünkü harcanacak daha önemli yerler var. Peki bu daha önemli yerler neler? Hemen bundan da bahsedeyim. Buradan Develop'a geldiğimiz zaman burada inner way'lerimiz var. Oyundaki en önemli şeylerden biri. Bunlar karakterimizi güçlendiren, karakterimizin işte oynanışına göre buradan inner way koyacağımız yerler. Ben mesela, e, Sword, e, Nameless Sword bir de Strategic Sword oynuyorum. Böyle gördüğünüz gibi. Bakın burada benim göz, kullandığım inner way'leri göstereyim. Ben bunları kullanıyorum. Özellikle Moral Chant, bakın bu çok önemli bir inner way. Bunu kesinlikle almanız lazım. Ve bunu almak için yaklaşık beş bin Jade harcamanız gerekiyor. Bu da şöyle, zaten buradan baktığınız zaman, e, bu Merchant'ta satılıyor bakın burada. Ve bunun tanesi beş yüz. beş yüz Jade ile bunu alıyorsunuz. Ve bundan size on tane lazım oluyor. Yani toplamda beş bin Jade harcıyorsunuz on tane için. İlk olarak size Jade ile harcamanızı önerdiğim kesinlikle bu. Bunu alın. Ve daha sonra bunu aynı şekilde tier basabilirsiniz. Bakın her tier'de farklı şeyler veriyor. Daha farklı statlar arttırıyor sizin statlarınızı.
Aynı şekilde bu e, Echo Jade isteyen burada Inner Way'ler var. Sizin build'iniz için önemli Inner Way'lere bakın. Hangi Inner Way'leri kullanıyor bu build yapanlar falan. En önemli Inner Way'leri bu şekilde Legendary'leri alabilirsiniz. Aynı şekilde e, burada bir mesela Strategic Sword için bir Inner Way'imiz var. Sword Horizon. Bunu kesinlikle alın eğer Strategic Sword oynuyorsunuz. Çünkü e, bunu da hemen kısaca göstereyim. Bakın bu Strategic Sword'la şunu attığımız zaman bakın tekrardan ileri geldim. Normalde siz bu Inner Way'i takmazsanız bunu attığınız zaman geride kalırsınız. Yani ileri gelemezsiniz. Ama ben bu Inner Way sayesinde bunu atıyorum ve tekrar bastığım zaman ileri geliyorum. Aynı şekilde R'ye basılı tutuyorum, ileri geliyorum ve bakın tekrardan dash atabiliyorum R'ye basıp. Eğer bu Inner Way'i takmazsanız bunları yapamazsınız. O yüzden bu Inner Way'ler çok önemli. Ee, ikinci bahsedeceğim konu haritadaki kelebekler. Ee, şunlar. Yani şu haritada şöyle gözüküyorlar, haberiniz olsun. Haritada bu şekilde gözüken kelebekler ne işe yarıyor? Bunları niye toplamalıyız? Bakın bunu da hemen size göstereyim. Burada bu kelebekleri toplayıp exchange'lediğimiz bir burada bir exchange N P C'miz var. Bunları toplayıp bu N P C'ye getiriyoruz. Hemen size bu N P C'nin de tam olarak ne işe yaradığını, bu kelebekleri neden toplamamızın çok önemli olduğunu göstereceğim. Bakın buradan N P C'ye bastım. Submit istedim. Bakın gördüğünüz gibi burada statlarınız var sizin. Bu kelebekleri gördüğünüz gibi buraya harcıyorsunuz. Bunları size tavsiyem ilk olarak şu yanlardakini, yani şuralardakini açmayın. İlk olarak şöyle ortadan gidin. Dümdüz, yani bir şerit halinde böyle gidin. Mesela şunları falan açmayın. Çünkü işte tanesi üç kelebek falan istiyor mesela. İlk olarak buradaki ana şeyleri açın. Buradakileri. Bunları açtıktan sonra en son sağa geldiğiniz zaman burada size bir e, Chime Bell veriyor. Bunu kazanmış oluyorsunuz. Bunu açtıktan sonra da eğer şuraya gidip, bakın nerede orası? Burayı. Buraya gidiyorsunuz. Buranın en üst katına çıkıyorsunuz. En üst katında bir tane çan var. Bu çanı eğer çalarsanız onu aldıktan sonra bu Kinge haritasındaki tüm bosslara debuff uyguluyor. Ve çok daha rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz. Yani aslında sizin hasarınızı arttırmış oluyor ve bossları güçsüzleştirmiş oluyor. O yüzden bu çok önemli. İlk olarak topladığınız kelebeklerle bunu açmanız lazım. Bir de şöyle bir olay var. Bölgelerin kelebekleri ayrı. Yani buradaki topladığınızla buradaki topladıklarınız ayrı. Buradaki exchange N P C'si burada toplanılan kelebekleri istiyor. Buradaki N P C de burada bu map'teki toplanan kelebekleri istiyor. Kelebekler çok önemli. Sizin karakterinizi güçlendirir, stat verir. İşte koşma gibi size özellikler sağlar. Ekstra ek özellikler. Sizin şu soldaki stamina barınızı arttırır. Yani gerçekten çok işe yarıyorlar. Bunları kesinlikle açın. Hani haritada gördüğünüz an direkt gidin oraya ve alın kelebeği. Onun haricinde ise şurada bakın e, shop'a geldik. Buradan buraya bastık. Bakın burada bir tane Grey Wolf diye bir skinimiz var. Bence gerçekten de çok hoş gözüken Çok güzel bir skin. Bunu almak istiyorsanız Adventure Slip istiyor. Bunu nereden kazanıyorsunuz? Zaten bir şeyi nereden kazandığınıza bakmak için onun üstüne tıklamanız yeterli. Burada How to Obtain diyor. Yani nerelerden bunu kazanabilirsiniz. Bunları gösteriyor. Bakın burada Join Co-op Mod şu an girmiyor. Şuradan göstereyim hemen. Wandering Post'a geldim. Casual Copy kısmına geldim. Bakın burada günlük olarak yapacağınız içerikler var. Bakın bunlar size Adventure Slip kazandırıyor. Bunları günlük olarak yapıyorsunuz ve bunlar günlükken şu ikisi sadece belirli günlerde açık oluyor. Bunları takip edin. Açık olduğu gibi direkt girin bunlara. Bunlar gerçekten çok güzel kazandırıyor yani. Bunları sakın kaçırmayın günlerinde. Onun haricinde Adventure kısmında da yine burada günlük olarak yapacağımız, bakın işte kırk veriyor, kırk veriyor, yüz on beş veriyor, gayet iyi. elli beş veriyor, elli beş. Yine burada yüz veriyor. Burada da belli bir miktarda veriyor. Büyük ihtimal bir elli yüz falan veriyordur bu da. Bunları yapıyorsunuz. Bunları yaparak buradaki gördüğünüz Adventure Slip'i kasıyorsunuz. Haberiniz olsun. Yani mantığı genel olarak bu. Buralar. Buralardaki içerikleri yapmanız. Onun haricinde trialleri yapmayı unutmayın. Trialler şöyle. E, bakın gördüğünüz gibi sadece aslında bir tane yapsanız yeterli. Yani bunların hepsinden şu ödülü alsanız yeterli. üç kısımlık. Çünkü zaten bunu almak çok zor. Bunu almanın da olayı şu. Bunun modları var. Burada gördüğünüz gibi difficulty'leri var, zorlukları. Easy, Medium, Hard, Abyss. Size bir tane şey diyor. Yani Abyss modunda bunu tamamla diyor ve hiç hasar alma diyor. Yani hiç hasar almadan Abyss modunda bunu tamamlamanızı istiyor fulllemeniz için. Eğer onu da yaparsanız burada size badge veriyor. Bu badge'i de profilinize ekleyebilirsiniz. Gayet güzel ve hepsi ayrı ayrı badge'ler veriyor ve hepsinde de bunu istiyor yani. Hani hiç hasar almadan Abyss modunda tamamla. Hani gerçekten boss'un hareketlerini ve mekaniklerini çok iyi biliyor olmanız lazım. Uğraşabilirsiniz ya da uğraşmam derseniz buradan sadece üçlük olanı alın. Yani şuradan üç tane yapın. Büyük ihtimal burada bir tane hard ya da medium girdiğiniz gibi zaten üç olur bu. Bir tane tamamlamış, tamamlasanız yeter yani. Buradaki jade'lerin hepsini toplayın. Bakın buradaki jade'lerin hepsini girip girip toplayın. Ben daha bugün başladım bunları yapmaya. Bunu yaptım. sekize getirdim. Biraz denedim ama ilk kısmı hiç hasar almadan yaptım ama boss ikinci phase'e girdiği zaman orada yani bazı mekanikler gerçekten çok fazla vuruyor ve hiç beklenmedik anda vuruyor. O yüzden yapamadım. Ben de bunları daha yeni yapmaya başladım. Bunları yapın, unutmayın. Ee, başka bahsedeceğim bu var. Yine bu da e, hikaye kısmında zaten oyun sizden bunlardan biraz yapmanızı istiyor, istiyor. Bir iki tane yapmanızı istiyor sanırım. Siz burada kitli olan yere kadar hepsini yapmaya çalışın. Aynı şekilde yukarıdaki Divine Challenge'da da beşe kadar yapmaya çalışın. Şu an beşe kadar açık. Yani dördü yapabilirsiniz en son. Bunları da yaptığınız zaman aynı şekilde buradan size çok fazla miktarda Jade veriyor. Bakın Chapter bir işte toplamda iki yüz kırk veriyor. Chapter iki iki yüz kırk veriyor. Chapter üç iki yüz kırk veriyor. İnanılmaz fazla buradan Jade alabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde Divine Challenge'dan da buradan alabiliyorsunuz.
Bunları unutmayın yani. Bunları kesinlikle yapın ve hepsini üç yıldız yapmaya çalışın tabii ki de şöyle. iki yıldız falan bırakmayın ki tüm ödülleri alabilirsiniz. Ve şundan da bahsedeyim. Şu map, Kaifeng map'i bildiğiniz gibi daha yeni açılan bir map. Yani hikayeyle birlikte bir gün önce falan açıldı bu map. Sanırım iki gün falan oldu yani. Yani bu map'te ilk girdiğiniz zaman eğer bu, bu map'te uçabiliyorsanız veya şöyle koşabiliyorsanız, bakın şu şekilde hızlı koşma moduna girebiliyorsanız veya bu böyle uçabiliyorsanız o map'e geçtiğinizde orada uçamayacaksınız. Burada uçmak için burada gördüğünüz dördüncü levele gelip bunu almanız gerekiyor. Bunu aldığınız zaman bu map'te de aynı şekilde uçmaya başlayacaksınız. O lightning skill'lerini vesaire kullanmaya başlayacaksınız. Bunu da yapmanın en kolay yolu buradaki bu map'teki gördüğünüz tüm şu teleport noktalarının hepsini açın. İlk başta hiçbir şey yapmayın. Ya ana hikaye bitirdiyseniz bakın buradaki teleport noktalarının hepsini açın teker teker. Uğraşın yani bununla. Şurası zaten şu an açılmıyor. Buradakilerin hepsini böyle bu şekilde açıyorsunuz koşa koşa. Bunları açtıktan sonra zaten yani üçün sonlarına falan gelmiş oluyor. Aynı zamanda bunları açarken kelebek melebek bir şeyler toplarsınız, ekstra bir şeyler yaparsınız, zaten otomatik olarak dördü açmış olursunuz yani haberiniz olsun. Bunu yapmayı sakın unutmayın. En azından map'te daha hızlı keşif yapmanızı sağlar, daha hızlı koşmanızı, daha hızlı e, seyahat etmenizi sağlar. Bunları sakın unutmayın. Onun haricinde e, sezon shop'tan bunları almayı unutmayın. Bunlar haftalık, yani hafta sıfırlandığı zaman eğer almadıysanız önceki haftanınkileri alamayacaksınız. O yüzden hafta bitmeden bunların hepsini almaya çalışın. Bunlar weekly stock hepsi. Buradakiler alın yani. Bunlar önemli materyaller. Buradan aynı şekilde yirmi tane veriyor. Buradan da yirmi tane içinden Legendary kitap atabiliyor. Bu kitaplar dediğim gibi çok önemli. Ve şöyle de bir şey diyeyim. Eğer sizin üstünüzde fazla kitap varsa ve işe yaramayan bir kitap varsa, yani şöyle sizde diyelim işte kitaplardan bir sürü var. Bu kitapları dönüştürerek buradaki kutulardan tekrardan alabiliyorsunuz. Kitapları dönüştürmek için de çantanıza geliyorsunuz. Develop kısmında burada kitaplarınız var. Bu kitapları zaten bir kere bastığınız zaman Tips Recycle çıkıyor. Buradan kitapları seçip paranızı şuna dönüştürebilirsiniz ve bununla tekrardan kutu açabilirsiniz. Kutudan da işte o istediğiniz bir Legendary vesaire varsa ondan gelebilir. Haberiniz olsun yani. Bunları bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ve eğer mağazadan bir kostüm almak istiyorsanız, yani şu kostümlerden falan almak istiyorsanız, size tavsiyem iki gün beklemeniz. Neden iki gün beklemeniz? Çünkü bakın şurada olması lazım. Burada mı? Burada değil. Event'te. Aynen. Event kısmında bakın sekizinci günde size Resonant Voucher diye bir şey verecek ve bu size e, shop kısmında yüzde on indirim sağlayacak. Haberiniz olsun. Bu beşe kadar stacklenebiliyor. Yani bundan beş tane biriktirirseniz eğer yüzde elli indirim sağlayabiliyorsunuz karakterinize. İstiyorsanız hani çok hemen alacağınız bir şey varsa, istiyorsanız iki gün sabredip yüzde on indirimle istediğiniz bir şey alabilirsiniz. Ya da bunları biriktirirsiniz. İşte yüzde elli olur mesela. yüzde elli indirimle işte yarı fiyatına buradaki güzel kostümlerden çekebilirsiniz. Ben de şu an zaten O şeyi bekletiyorum şu an. yüzde on indirim bekletiyorum. yüzde on indirimle birlikte şu kostümden alacağım bir tane. Yine indirim birikirse tekrardan işte dört beş indirim üst üste birikirse yüzde elli indirim olursa bir tane de bundan almayı düşünüyorum şimdilik. Tabi ileride daha iyi kostümler de illaki gelecektir. Onu bekleyip göreceğiz. Ee, çoğu kişi soruyor hani Battle Pass almalı mıyım veya Premium almalıyım, almalı mıyım falan. Yani şöyle diyeyim, bence Premium alın. Çünkü size yani günlük her gün yüz Echo Jade kazandırıyor ve aldığınız gibi size üç yüz tane bu inciden kazandırıyor. Bir de doksan bin coin kazandırıyor. Ya doksan bin coin yine az çok önemli, güzel bir para. Onun haricinde inci zaten üç yüz inci yani beş dolar falan ediyor. E bu da beş dolar zaten. Bir de üstüne her gün yüz jade kazanacaksınız. Yani bence çok O P bu premium olayı. Bu premium'dan alın bence. Onun harici yani Battle Pass almalı mısınız? Ya Battle Pass'te ben çok önemli bir şey açıkçası göremedim. Yine ara sıra Echo Jade veriyor. Ee, yine Battle Surprise Chest veriyor. Bundan da genelde on yirmi Echo Jade falan atıyor. Ama hani parasına değer mi değmez mi? Ya onu tam bilmiyorum. Yine bayağı miktarda Echo Jade verdiği var kısımlar. İşte seksen veriyor, elli veriyor. Burada yine elli veriyor. Yine bu da güzel Echo Jade kazandırıyor ama yanlış hatırlamıyorsam on dolardı bu. Hani on dolara değer mi? Bence değmez. Ama paranız varsa yine Premium'da burada Battle Pass'i de alabilirsiniz. Ee, son olarak da çoğu kişinin merak ettiği ya da aslında çoğu kişi merak ediyor mu bilmiyorum ama bazılarının kafasında var yani bu evleri nereye yapıyoruz falan, ev yapma yeri mi var vesaire diyenler var. Yani evleri şöyle istediğiniz her yere yapabilirsiniz. Ben size kendi yaptığım evi göstereyim. Map'te istediğiniz bir yere direkt olarak ev inşa edebiliyorsunuz. İstediğiniz her şeyi inşa edebiliyorsunuz. Ben mesela map'in bu kısmına bir tane ev yaptım kendime böyle. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Böyle bir ev yaptım. Zaten şu F dört moduna girelim. F dört ile bu arada build moduna giriyorsunuz. Bakın burada benim yaptığım ev bu. Yani içinde biraz işte dekore ettim falan. Bu şekilde kendinize ev yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde şunu da ben yaptım. Yani öyle takılabilirsiniz. Yani kendi dünyanıza böyle evler inşa edebilirsiniz. Farklı ortam yaratabilirsiniz kendinize. Ben baktım buranın manzarası güzel. Bir de boş bir alan. Konumu burası bu arada. Haberiniz olsun. O yüzden buraya inşa ettim evimi. Haberiniz olsun. Ev de bu şekilde. Ev içinde sizden genelde şey istiyor. Taş ve odun çok fazla ihtiyacınız oluyor. Ya odun toplamak için açıkçası şunları şöyle kesseniz zaten çok bayağı bir odun geliyor yani her kesişinizde. Ki bunlardan çok fazla var. Gördüğünüz gibi iki üç tane mesela odun geldi. Bunları şöyle de kesebiliyorsunuz. Ben çoğu zaman böyle kesiyorum. Bazen çünkü kılıç farklı yerlere gidiyor falan.
Ya böyle de kesebilirsiniz. Odunları bu şekilde kasıyorsunuz. Taşları da aynı şekilde taşların üstüne çıkıp şöyle vurursanız taşta kasabilirsiniz. Veya bunları direkt e, weekly stock, yanlış hatırlamıyorsam coin'le alabiliyorsunuz. dokuz bin coin'le yüz tane falan taş alabiliyorsunuz. Week, haftalık olarak. Haberiniz olsun. E, onun haricinde bahsedeceğim sanırım çok fazla bir şey kalmadı. Genel olarak dediğim şeyler böyle. Yani önemli, en önemli gördüğüm şey bu echo jade'leri boşa harcayan insanlar. Boşa harcamayın. Dediğim gibi bu inner way'ler çok önemli. Şurada gördüğünüz şeyler. Yani bunlar stat mı diyeyim artık buna. Bunlar yani karakter modu da denebilir aslında. Hani karakterinize bir mod eklemiş oluyorsunuz bunlarla. Bunlar çok önemli. Oynayışınızı değiştiriyor bazı modlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi yani ekstra skill ekliyor falan kullandığınız e, kılıca. Bunlar önemli. Bunları şey yapın. Ben şu an bu dört inner way'i kullanıyorum. Silah olarak da Nameless Sword ve Strategic Sword kullanıyorum. Bunlar da yani gayet uyumlu şu an kullandığım silaha göre bu dördü de. O yüzden ben şu an bunları kullanıyorum. Evet, bahsedeceklerim şimdilik bu kadar. Aklınıza takılan bir yer varsa e, tekrardan bir video çekerim. Ama çoğu şeyi kısa kısa anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.